Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi dörtte klasman maçlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü rakibimiz El Nasır. O zaman sonra ilk attığımız videoyu izlemişsinizdir. Onu da gidip yukarı koymuşumdur. Oradan da gidip onu da izleyebilirsiniz. İzlemeyenler için söylüyorum. Evet, bakalım bugünkü rakibimizin takımına da bakalım. Takımımızda Haaland'ı bu arada çıkaracağım. Yerine kimi koyacağım? Ronaldo'yu koymayı düşünüyorum bu maçta. Şöyle bir on bir ile çıkmayı planlıyorum. Hatta belki de De Bruyne oynayalım bir de Bellingham yerine. Bakalım neler olacak, görelim. Yani rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakip bilgimiz de şu şekilde. Rakibimiz bayağı bir güçsüz gelmiş. İyi. İnşallah yeneriz, rezil olmayız. Bayağıdır da oynamadığım için böyle rakipler gelmesi bayağı bir normalime geliyor tabii. Maça git diyelim. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yayınlarımız her hafta sonu oluyor arkadaşlar. Onlara da katılmayı unutmayın. Discord sunucumuz aşağıda. Instagram hesabımızın linki de aşağıda. Oralardan da Discord'a katılmayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza hemen geçtik ve maçta başladı zaten. Hop şöyle yaptık, şöyle yaptık, verdik pasımızı Cristiano Ronaldo. Şimdi Neymar'a doğru. Inzaghi döndü vurdu. Kelso Avila kurtarıyor. Barella. Oy! Barella! Harika gol. Shorts videosuna selamlar. <laughs> Evet. doksan astı Barella. Bu arada Barella bu dizilişi değiştirdikten sonra yüzlük bir top oldu. Oy abi doksana astık be. Bayağıdır hem shorts videosu da gelmiyordu. Bu da vesile olmuş olur belki de. Hadi be. Barella'yla bir deneme daha. Şov yapacağım Barella'ya. <laughs> yüz olduktan sonra adam harbi bayağı uçtu chat ya.
Tamam, güzel. Şöyle deneme bir dava, bir dava. Konuşmayı unutan. Bu arada hep bu maçta uzaktan deneyeceğim. Madem rakip güçsüz. Video çıksın. Öyle değil mi? Prime Neymar. Harika gol. Oğlum tepki veremedim. Golün tekrarını verebilir miyiz chat? Güzel. Chat dedim. Reji pardon. Barella asist bu sefer. Oy ne vurmuş oğlum lan. Evet, bu videoda shorts videoları işte tekrar tekrar geliyor. Ayak dışı. Uf abi, adam plase de vurmuyor. Direkt lak diye vuruyor. Harika gol. Prime Neymar'dan iki golde shortsluk, harika. Kafa ana. Helal. İn Aa indiremedi la. Boyu yetmedi hocam. Faul. Topa değmedi. Bak faule faul diyorum ama bazen oyunun öyle götlükleri tutuyor ki e, faul olmayan pozisyona faul veriyor. Atağa çıkıyorsun son dakika. Normalde bitirmemesi gerekirken gidiyor bitiriyor. Bu yüzden de yenilmemize sebebiyet vermişti. Böyle çok olay yaşanınca artık mecbur oyunu sildim arkadaşlar. Yeni sezon gelince tekrar yükledim. Inzaghi! Harika bir gol daha. Inzaghi'den.
Yeni efsanemizden harika gol. İşte gol pozisyonu tekrar ekranlarımızda. Kontrol nefis. Kaleci geç kalıyor. Ya. Hadi lan. Başaramadık abi. Evet, hep çoğunu hep kaleye denediğimden dolayı uzaktan. Şu an istesem mesela skoru dört beş sıfıra rahat getirebilirdim chat. Nasıl mı? Aha da böyle. Ama hani yapmaya da gerek yok. O yüzden hani shorts videosu çıkarabilirsem çıkarmaya çalışıyorum. Ki içerik bir anda üretiyorum, öyle düşünün. Faul. Bu arada Marquinhos bayağı iyi stopermiş ya şey olarak. Futbolcu, oyun. Aman konuşamıyorum aga ya. Of. Oyunda yani bu oyunda bayağı iyiymiş onu diyorum. Adamın da normalde ne kadar iyi stoper olduğunu biliyoruz da.
There will be three minutes added time.
Oy bak işte bu, bu hareket hoşuma gitti. Hadi bitir aslanım. Ronaldo of, bir denemem yok mu? Füze gibi gider diye tahmin etmiştim ama. Evet, dört sıfır bitti ilk yarı. Güzel gidiyor. Adamın daha şutu yok ama benden fazla topa sahip. Niye? Çünkü ben durmadan uzak alır almaz topu kaleye deniyorum.
And please welcome our manager to the field.
<laughs> Verdik pası. Neymar.
Helal lan Neymar. Neymar yetiş. Güzel en azından. Hadi oğlum alın onu. Muslera başladı. Ronaldo indirdi. Neymar ben boşum diyor ama gidiyor Inzaghi atıyor. Inzaghi gidiyor. Inzaghi yapamadı. <laughs> Artık taş taş geçmenin seviyesi yükseldi. Aga şöyle bir şey deneyeceğim lan. Bir kere Messi ile onu yapmıştım. Tabi adamın da üstüne vurmazsın be abi hayran. Biz de biz de. Yani o topu hiç ümitlenme abi. Ya Mbappe'ciğim yani bilmiyorum, yakıştıramadım sana bu pası hatasını yani. Neymar deneme bedava. Kaleci zar zor çıkardı böyle yani. El kemiklerinde kırık tespit edildi. Maçtan sonra öyle dendi. Ronaldo hay avradını dedi. <laughs> Oy çok güzel müdahale. Tertemiz.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifteen.
Ananı avradını. Kart ver. He tamam direkt başladı. Güzel. Pas arasını güzel yaptık. Bir de topu aldık. Bir de bir de öyle mal gibi baktı oyuncu. Inzaghi. Inzaghi. Mbappe'yi gördü. Mbappe plase denedi, geçmedi. Lan Neymar. Bir iki saat bir ara pasını yapamadık. Oo Garnacho. Oğlum adam çalım manyağı etti lan. Heh.
Aha Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ortası. Kafa geliyor ve top ağlara gidiyor. Barella. Barella bu yeni mevkisinde daha fazla gol atacağını düşünüyorum. Artık dos oynatmayacağım. Göbek oynatacağım onu. Ve bu kadroyla daha iyi yerleştiğimi düşünüyorum sahaya.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-one minutes is number twenty-three. Substitution on the field, number twenty-two, Bruno Fernandes. Coming on to replace him is number thirteen.
O nasıl zayıf bir plasedir hocam. Bir de yani tüm gücüyle vurdurturdum. Neymar'la denememiz yok mu? Bakalım Neymar reisi yatabilecek mi? Neymar'a at. Ronaldo'ya attı. Tamam, Ronaldo'yla da yapılabilir. Niye yapılamasın? Şöyle Ronaldo reis. Hı hı. Bir kere Ferrer'le çok güzel bir gol atmıştım. Shorts'ta var. Merak edenler bakabilir. Bir falso verdi topa var ya herif. Böyle bir şey yok. Hala öyle bir falsolu golüm yok yani oyunda. Olsa zaten siz yüzde doksan izlemiş olurdunuz. Bak tam bu köşeden şöyle yap. Aa, orta gibi gitti lan top. Şu Garnacho'yu var ya, acayip gıcık oluyorum ya. Hı. Ona gol attırmayalım. <laughs> Yoksa attıracaktım yani. Ananı avradını, o kart verilir ona. Ona kart verilir hocam. Bak. Bak doğruyu söylüyorum kardeşim. Ama bana da yapılsın böyle düzgün.
Substitution on the field, number fourteen, number forty-nine. Coming on the field, number seventeen, number twenty-one, Rafael Leao.
Vallahi herife daş taş geçmekten fazla gol de atabilirdik ama yani Shorts'a video çıkarmak daha iyi, emin olun yani. Şu nasıl bir kafa ya. Resmen topa vururken cebelleşti orada De Bruyne topla.
Two added minutes has been indicated.
Çok zayıf gidiyor ya. Böyle özel kartımız olsa Muhammed Salah gibi falan. Daha da gol atabiliriz.
Evet, maçın yıldızı Barella oldu. Evet, bir eFootball videosunun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir maç çıkardık.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
İki tane shortsluk güzel video çıktı. Bir de önceki videodaki Bellingham'ın golü var. Üç tane neredeyse shorts videosu var. Güzel, uzun zaman sonra bir shorts videosu bombardımanı gelecek gibi gözüküyor kanala. Daha azında geleceğini düşünüyorum. Elimden geleni yapacağım. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmanız arkadaşlar. Ee, her gelen lütfen abone olsun. Yani böyle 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 yani yaz tatiline girmeden bin olursak yaz tatiline emin olun size daha güzel içeriklerine geleceğini söyleyebilirim. beş yüz olunca söz verdim. Ben Instagram sayfasını açtık. Ee, oradan da takip etmeyi unutmayın. Discord sunucumuzu da katılabilirsiniz. Oradan da her an sohbet muhabbet ediyoruz böyle her konuyla alakalı. Güzel sohbet muhabbetler dönüyor. Ee, o yüzden destekleriniz çok ama çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.